Merhaba, bu videoda sizlere lastik hava basıncı kaç olmalı hakkında bilgi vereceğim. Sizler de bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız alt taraftan videomuzu beğenebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Aracın ağırlığına, uzunluğuna ve taşıma kapasitesine göre değişmekle birlikte genellikle otuz dört ve otuz sekiz basınç değerlerinde lastik dolumu yapılması önerilir. Sürücü ve önde tek yolcu ya da sadece sürücü şeklindeki normal sürüşlerde iki yüz beş elli beş on altı lastik hava basıncı önlerde otuz altı ve arkalarda otuz dört şeklinde olmalıdır. Bugün sizlere lastik hava basıncı kaç olmalı hakkında bilgi verdik. Umarım videomuzu ve bilgilendirmemizi beğenmişsinizdir. Başka bilgilendirme videolarında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın.